Herkese merhaba. Bugün sizlerle İngilizler hakkında bilgi vereceğim. İngiliz kültürüyle alakalı. İngilizler ne yapar, evleri nasıldır, o tarz bilgiler vereceğim size. İsterseniz hemen başlayalım. İngilizlerin özellikle eski evleri, yeni evlerini bilmiyorum çünkü ben hala eski evde kalıyorum. Muslukları çok kısa. Aşırı kısa muslukları var. Böyle lavaboya çok yakın. Açtığınız zaman elinizi yıkamanız aşırı derecede zor. Çok zor. Sanırım şöyle bir mantıkları var. Bir de ayrı ayrı oluyor, böyle sıcak soğuk aynı yerden gelmiyor. Sanırım şeyi tıkıyorlar, lavaboyu tıkıyorlar. Bir soğuk açıyorlar, bir sıcak açıyorlar, ılıtıyorlar. İnşallah böyle yapmıyorlardır ama sanırım böyle yapıyorlar diye düşünüyorum. Sonra o suyla böyle yüzlerini yıkıyorlar. İngilizler de Avrupalılar gibi, diğer Avrupalılar gibi maalesef evlerine ayakkabıyla giriyorlar. Bu Türkiye'nin tam zıttı olaraktan, bunu söylemek gerçekten üzücü ama tam zıttı olaraktan eğer bir peniniz dahi yoksa size bir şey vermezler ve bir peninizi de asla onlarda bırakmazsınız. Onu size mutlaka ve mutlaka verirler. Mesela bir malzemeyi atıyorum alacaksınız. Dediler ki ne kadar? 1.99. Onu 2 pound verip çıkmıyorsunuz. O 1.99'un kalan bir penisini size iade etmek zorundalar. Bu güzel bir şey, iade etmek zorunda oldukları. Biliyorum Türkiye'de yapmıyorlar. Şey duymuştum ben. Bir peni, peni değil, kuruş. Bir kuruşun 2 kuruşa mal olduğunu duymuştum. O da çok tuhafıma gitmişti. Burada hiç beyaz yumurta yok. Bu kabukları beyaz yumurta yok. Hepsi sarı. Sarı mı onlar? Kahverengi. Böyle kahvemtırak yumurta. Sadece onlardan gördüm. Hiç beyaz görmedim. Türk marketlerinde var mıdır bilmiyorum ama burada beyaz yumurta yok. Normal İngiliz marketlerinde beyaz yumurta hiç yok. Bir de ben onlarla ilgili bir şey duymuştum. Kahverengi mi beyaz mı olacağını tavuğun rengi belirliyormuş. Yani tavuktan kaynaklanan bir şeymiş. Demek ki burada hiç beyaz tavuk yok yani bu teoriye <laughs> göre, bilmiyorum. Burada sebzeler taneyle satılıyor. İsterseniz kiloyla tabii alabilirsiniz. Kilo fiyatları da yazıyor ama genelde taneyle alınıyor. Patlıcandan bir tane, kabaktan bir tane. Bazen böyle poşetlerde ikili üçlü olarak da satılıyor ama genel olarak taneyle alıyorsunuz burada malzemeleri. Çünkü burada bizimki gibi geniş bir aile kavramı olmadığı için, aileler küçük olduğu için, çekirdek aile olduğu için sanırım ki bu benim görüşüm. Öyle az az alıyorsunuz. Bizim gibi böyle kilolarca alalım, hurra geniş ailemize falan öyle yemekler yapılmıyor pek burada. Özel günler haricinde.
Karpuz, salatalık, kavunu hiç görmedim ama karpuz ve salatalığı burada yarım satanları gördüm. Çünkü salatalıklar burada şöyle upuzun bir şey. Şu boyda. Avrupa'nın genelinde sanırım öyle. Onun yarısını satıyorlar. Karpuzu da yarım satıyorlar. Aynı zamanda burada bir de böyle kesilmiş meyve yapıyorlar. Böyle hazır yiyebilirsiniz. Böyle kesiyorlar, küçük küçük meyve salatası yapıyorlar size. Küçük plastik kaplara koyuyorlar. Bir de yanına küçük bir çatal koyuyorlar. Böyle üstünü jelatine kaplayıp satıyorlar size. Siz de onu öyle açıyorsunuz, hazırdan yiyorsunuz. Kıyafet aldığınız zaman değiştirmek zorundalar. Her mağazada bu böyle. Türkiye'de de yavaş yavaş yaygın olmaya başladı. Ama burada ben geldiğimden beri 2008'de geldim. Ondan beri ben hep böyle görüyorum. Ondan öncesi de böyleymiş. Aldığınız kıyafeti değiştirmek zorundalar. Para iadesi yapmak zorundalar. Bu Türkiye'de de yavaş yavaş yaygın olmaya başladı. Ama şöyle bir düşünüyorum da eğer Türkiye'de öyle bir şey olsaydı değiştirme yapılır, para iadesi yapılır. Gerçekten biz herhalde olayın cılkını çıkartırdık gibi geliyor. Belki de o yüzden olmuyor böyle. O yüzden para iadesi yoktur diye belirtiyorlar belki de, bilmiyorum. Bunu artık herkes biliyordur ama tekrardan söyleyeyim. İngiltere'de direksiyon sağda. Evet. Bazen buraya ilk annemler geldiği zaman bayağı bir şaşırmışlardı. Çünkü şoför koltuğuna siz oturuyorsunuz önde. Bayağı bir karışıklık olmuştu. Hatta bir keresinde de Türkiye'ye arabayla ilk gittiğimizde Türkiye'ye annem arabayı benim kullandığımı sanmış. Ben oradan böyle dışarıdan böyle el sallamıştım anneme, geldim ben <laughs> diye. Annem arabayı benim kullandığımı sanmış. Ki o zaman ehliyeti daha yeni almıştım galiba. Ya da almamıştım herhalde. Yok, ehliyeti almamıştım daha o zaman. Öyle. Burada çocuklarını şuradan şöyle çanta takar gibi bağlıyorlar. Buradan böyle bağlıyorlar. Arkasında böyle uzun bir ipi oluyor. Çocuklarını bağlıyorlar. Ama aslında ben bunu çok kötü olarak görmüyorum. Şöyle bir şey var. Çoğu çocuk belli bir yaşta velilerinin ellerini tutmak istemiyorlar. Haliyle çocuklar yola atlayabiliyor. Hani çocukların hızına yetişemeyebiliyorsunuz. Yola atlayabiliyorlar. Bir yerlere koşmak istiyorlar, kaçmak istiyorlar. Ellerini tutmadıkları için de aileler bunun sırtından tutarak güvenlik sağlıyor. Bilmiyorum, doğru cümle kurabildim mi bilmiyorum ama bu şekilde çocukların güvenliğini sağlamaya çalışıyorlar. Aslında bence çok mantıksız değil. Tamam, ilk görünüşte biraz hem kulağa tuhaf geliyor hem de gördüğünüz zaman biraz tuhaf oluyor. Ama bence biraz mantıklı. Yani biraz kendimizi herhalde alıştırmakla alakalı bir durum bu. Çocukları evet bağlıyorlar ama son zamanlarda ben çok fazla görmüyorum bunu. Çocuklarda çok fazla görmüyorum, bilmiyorum neden.
Ama aslında şöyle bir düşünürseniz mantıksız bir şey değil. Sadece çocuğunuzun iki elinin boşta kaldığı bir durum bu. Ve çocuğunuz daha rahat hareket edebilecek. Sizin elinizi zaten tutmak istemeyecek. O yüzden böyle arkasından tutarak onun kontrolünü sağlayabilirsiniz. Yani sonuçta her şey çocuklarımız için, ne kadar tuhaf görünse de bilmiyorum ben yapar mıyım? Bazı durumlar keşke yapsaydım diyorum. Şimdi ona ihtiyaç duymuyorum ama Deniz elimden tutuyor aslında. Yani eskiden tutmuyordu. Böyle bir yaşını geçtikten sonra bir tutmamaya başladı. Ama şimdi tutuyor Allah'tan. Ona gereksinim duymuyorum. Kullanır mıydım? Belki kullanırdım ben de. Neden olmasın? Evet, çok tepki alırdım diye düşünüyorum. Çünkü bir keresinde okumuştum. Bir kadının fotoğrafını paylaşmışlar çocuğunu öyle tutaraktan. Hatta çocuk için, pardon, kadın için şey demişler işte, kadın rahat takılacak diye, o mağazadan o mağazaya girecek diye işte çocuğu bağlamak da nedir falan. Sonuçta oradan oraya girmek değil, bir annenin işi olabilir dışarı çıktığı zaman. Çocuğunu mutlaka dışarı yani çıkarmak zorunda yani. Bir yere git, çocuğuyla gitmek zorundasın. Çocuğunla gitmek zorundasın. Evde bırakamayacağın için çocuğunu mecbur bir şekilde dışarı çıkıyorsunuz ve çocuk anlamaz size. Ya şuradan hemen bir şey alayım da geleyim yavrum olmuyor. Kucağınıza alamıyorsunuz bazen. Kucakta durmak istemiyor. Elinizi tutmak istemiyor. Bir şekilde onu da yarı özgür bırakmış oluyorsunuz böylece aslında. Sanki özgür değilmiş gibi oluyor ama aslında elini tutarak tutmaktan daha özgür gibi bence. Yaşlılar daha çok çalışıyor gördüğüm kadarıyla benim. Özellikle marketlerde, kasalarda ya da başka reyonlarda ben yaşlı insanları çok görüyorum. Yaşlı dediğim böyle 60 ve üzeri, bayağı böyle 70 yaş civarı, belki 80 bile olabilirler, bilmiyorum. Sen yaşlısın diye çalışamazsın diye bir şey diyemez işveren burada kesinlikle. Sen onu çalıştırmak zorundasın. O adam senden iş istiyorsa sen çalışmak zorundasın. Ki ben burada gençlerden çok yaşlıları çalışıyor görüyorum. Burada ne zaman başladı? 2 sene oldu mu? 2 sene olmuş olabilir de olmamış da olabilir. Poşetler paralı oldu artık. Plastik poşetlere para vermek zorundasınız. Mağazalarda bile. Marketlerde, mağazalarda, her yerde plastik poşetlere para ödemek zorundasınız. Poşetlerin paralı olmasının sebebi de insanlar çok fazla poşet tüketiyor ve poşetin biliyorsunuz doğayla pek dost değil. Doğada çok geç süreler içerisinde kayboluyor. Bunun için de poşetleri paralı yapıyorlar ki insanlar daha az poşet kullansın. Amacı bu. Zebra geçişlerde sizin önceliğiniz vardır. Zaten orası yaya geçidi, o adı yaya geçidi ama bunu yaya geçidi olarak görmeyenlerimiz de var biliyorum. Ama İngiltere'de böyle bir şey yok. Mutlaka ve mutlaka dururlar sizin için. Sonuncusu da burada çok fazla yüksek binalar yok. Apartmanlar çok yüksek değil. Böyle Londra'da var yüksek binalar. Yeni yeni yapıyorlar. Yeni apartmanlar yüksek oldu artık çünkü İngiltere'de de insanlar çoğalmaya başladı. Küçük yerlerde de küçük küçük apartmanlar yapıyorlar artık. En fazla işte 4 katlı falan herhalde. Ama genel olarak burada çok aşırı yüksek binalar yok. Londra'da bile çok yüksek binalar yok yani. Başkent olmasına rağmen aşırı yüksek değil yani binalar. En azından İstanbul kadar yüksek değiller. Bir New York, bir İstanbul kadar yüksek değiller. Ve videomuzun sonuna geldik. Umarım videom sizin için yararlı olmuştur. Umarım eğlenmişsinizdir videomu izlerken. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Şuraya tıklayabilirsiniz sanırım. Buraya tıklarsanız abone olursunuz kanalıma. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.